Hemen buraya gelin. Hemen buraya gelin. Çabuk. Çabuk. Bak ya. Arkadaşlar yola çıkıyordum şimdi, dedim bir daha bakayım şuradan. Yani buraya geldim, durdum. Bir baktım Vigi oradan bakıyor. Reyna da orada. Ya Reyna çok gözükmüyor ama. Hadi! Vurgun! Bak Reyna da yanında. Bir şey mi yiyorlar, ne yapıyorlar anlamadım ya. Hadi! Hadi kızım. Deli kızlar ya. Bak. Ya Reyna! O ince kafanı var ya senin, bak gel buraya, gel gel. Gel. Çabuk gel. Hadi. Hadi gel bak. Lady bunlar niye böyle ya? Ya biraz anlat bunlara Lady ya. Hep senin yüzünden ya. Senin yüzünden Lady. Baron. Sende de var hata yani. Sende de var hata. Ya şunlara izin verme, gitmesinler. Ya sadece işe. Sen zaten sığır. Yani bir Reyna'ya sahip çıkamıyorsun. Lako. Allah'ım ya. Hadi gelin lan. Gelin buraya çabuk. Çabuk gel Vurgun. Langur. O zayıf şeyle gidiyor geziyor oralara ya. Kaldık burada ya. Adamlar gelecek. Bak nereden aşağı iniyor. Bak. Çabuk buraya gel sığır gel. Yani arkadaşlar bazen köpeklere böyle konuşuyorum sığır mığır diye de. Yok hakaret etme diyorlar, yok mu? Ya ne hakareti ya? Hayvanlar onları biliyor sevdiğim yani. Ben bunlarla öyle konuşuyorum. Gel buraya gel. Reyna bak bak o da geldi hemen karısını tuttu orada bak şimdi hemen diyor. Ne yaptın, niye gittin? Sığır öyle diyeceğine bir atla üstüne. Sen neredeydin sen? Sen nereye gittin? He? İnce baş seni. Neredeydin sen? He?
Seni bekliyoruz burada. Sığır. Hele ha dana, dana gel gel. Dana bak. Langur gel buraya gel gel. Neredeydiniz lan siz? Neyse. Gel buraya hadi gel. Tamam gel. Gel Reyna gel hadi. Hadi gel. Hadi gidelim tamam gel. Evet arkadaşlar, firariler döndü. Gel gel, hala gidiyorlar bir de öyle. Bak gel buraya. Gel. Nereye gidiyorsunuz? Hadi eve. Eve sizin. Hadi eve. Hadi eve.